Merhabalar dostlar, on altı Haziran iki bin yirmi beş arkadaşlar, Karanlık Oda neler oldu hep beraber şöyle bakalım. Tabi ondan önce Karanlık Oda'nın ne olduğunu bir daha anlatalım arkadaşlar. Karanlık Oda'da saat on sekizde on sekiz sıfır beş arasında kimsenin birbirinin verdiği emirleri göremediği, yani eşleşmeleri, teorik eşleşmeleri göremediği seansımız arkadaşlar. beş dakikalık bir seansımız. Burada hisseler arkadaşlar hızlıca yükselebiliyor, hızlıca düşebiliyor. Tabii kimse görmediği için ona göre de bir önlem alamıyor. Şimdi baktığımız zaman karanlık odada zıplayan tek hissemiz ki yüzde ikinin üzerine ben zıplayan uçan diyorum arkadaşlar. Suwen yüzde iki nokta seksen altılık bir artış gerçekleştirmiş. Sadece beş dakika neye göre arkadaşlar? Saat on sekizde on sekiz sıfır beş arasında artış ve azalış oranlarıdır bu. Konka yüzde bir doksan, Patek yüzde bir altmış sekiz, Ral Yatırım Holding bir kırk altı, S M bir virgül kırk üç, Derhal bir virgül kırk ve Hitit arkadaşlar bilişimde yüzde bir nokta on bir ve P R Kap'ta yüzde bir nokta sıfır yedi artış gerçekleşmiş gözüküyor. Karanlık odada hızlıca düşenler Datagate bir doksan bir, C O M bir yetmiş sekiz, Sinika bir otuz dokuz, Trabzonspor bir yirmi yedi, K G O bir virgül on dokuz, Kiler Holding bir virgül on iki, Marble bir virgül sıfır altı ve E-Plus'ta yüzde bir virgül sıfır bir karanlık oda arkadaşlar aşağı doğru hızlıca düşen hisseler olarak karşımıza çıktı. Şöyle tabloyu aşağı doğru kaydırıyorum. Kendi hisselerinizde varsa buradan kendiniz de kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım. Yarın hep beraber göreceğiz nasıl açacakları, yarın kontrol ederiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız. İyi akşamlar arkadaşlar.